Güçler birleştiriliyor. Milli Muharip uçak için imzalandı. Milli Muharip uçağın yerli motorunun geliştirilmesinde kritik bir gelişme yaşandı. Milli Muharip uçağın yerli motor projesinin tek bir çatı altında toplanması amacıyla T R Motor şirket hisselerinin yüzde yüzünü Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Araştırma Şirketi'ne devrettiğini duyurdu. Milli Muharip uçağın yerli motorunun geliştirilmesi amacıyla T R Motor şirket hisselerinin yüzde yüzünü TUSAŞ'a devretti. Geçtiğimiz yıl TUSAŞ ile T R Motor, Milli Muharip Uçak Projesi kapsamında yerli güç üniteleri geliştirmek için protokol imzalamıştı. Defense Türk'te yer alan habere göre T R Motor'un resmi sitesinde yer alan Hakkımızda bölümünde şirketin hisselerinin yüzde yüzünün Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Araştırma Şirketi'ne ait olduğu bilgisine yer verildi. İsmail Demir, Rolls-Royce'un daha önce T R Motor ile ortak çalışma konusunda çekinceleri olduğuna, ancak böyle bir şeyin şu an söz konusu olmadığına ve bu gidişatın devam etmesi durumunda T R Motor'un Rolls-Royce ile ortak çalışabileceğini belirtmişti. Şubat iki bin yirmi birde Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen Milli Muharip Uçak Projesi geliştirme faaliyetleri kapsamında TUSAŞ ile T R Motor yerli güç üniteleri geliştirmek için yeni bir protokole imza atmıştı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen, ülkemizi beşinci nesil savaş uçağına sahip sayılı ülkelerden biri yapacak Milli Muharip Uçak Projesi'nin geliştirme faaliyetleri devam ediyor.